Futbol sever dostlarım merhabalar, nasılsınız? Ben Galatasaray Antalyaspor maçını seyrettikten sonra çok keyifliyim. Nefis dört golün biri sayılmadı ama hepsi de literatüre girecek harika gollerdi. Göz zevkimiz, seyir duygumuz, futbol aşkımız tavan yaptı. Kadınlı erkekli sevindik. Teşekkürler Galatasaray. Beğenmeyen de varsa küçük kızını Okan'a vermesin. <laughs> Daha ne olacaktı ya? üç sıfırlık galibiyete kuş mu konduracaktı Okan Buruk? Eleştirenler de eğer şayet ki varsa bu evlatları doğuran, besleyen analara saygısızlık etmesinler. İleri geri yorumları duydukça ayranım kabardı benim de. Beni tanıyorsunuz. Düşünce yeteneğini hızlandırmak için benzetmeler, kıyaslamalar, örneklerle meramımı anlatmaya çalışan biriyim. Şimdi genelden özele bir bakalım şöyle. Bugün bu maçın güzelliğini kadınlarla birleştireceğim. Onların kutsal güzelliği üzerine yaklaşımlarda bulunacağım. Günümüzün sorunu kadınlarımız. Onların derdi ve korunamaması bizim sorunumuz. Hepsini sevgi ve hürmetle kucaklar, baş tacı ederim hanımları. Neslimizin devamı çocukları doğurdukları için, katma değer ürettikleri için, ailelerine hizmetleri için, ezildikleri için. Laf döndü dolaştı, kadınlarla futbolu birleştirmeye kaldı. Kadını futbolla ve Galatasaray'la ve Okan Buruk'la bağdaştırmak niyetindeyim. Futbol olmazsa olmazımız. Hepimizin öyle. Onun kadar sevilen, onun kadar yerden yere vurulan, onun kadar takımı, hocası, futbolcularının taşlandığı bir başka spor dalı daha yok. Neden böyleyiz biz? Neden? Çünkü futbol da kadın gibi cazip ve kıskanılan bir oyun. Önde gideni kıskanıyorlar. Çok güzel olanı kıskanıyorlar. Allah'ın bedene yüklediği bir, e, bir, bir kötü huy bu. Ee, pek de haksız değil ama güzel kadın da kıskanılır. Kıskanılan kadının da ya tepelleş olanı çoktur ya onun yerinde olmak isteyeni çoktur. Aynı Galatasaray gibi. Galatasaray bu ülkenin en cazip, en ünlü, namı dünyaya yayılmış en büyük markasıdır. Oyuncuları Dzeko gibi, Tadiç gibi, Immobile gibi mevsimi geçmişler değil. Terü taze dünya yıldızlarıdır.
İşte gol için anadan helal süt emmiş Victor Osimhen, golün illüzyonisti, aşkın sembolü Mauro Icardi, anında kırmızı kart yapıştırılan Dinamo Lucas Torreira, güler yüzlü Gabriel Sara, hayırlı evlat Yunus Akgün, Barış Alper, Turfanda lezzet Sallai, baldırı çıprakların çok olduğu ülkede baldırından sakatlanıp yirmi üçüncü dakikada oyundan çıkan İsmail Jakobs, onun yerine de giren Berkant, nazar boncuğu Abdülkerim Mallah Kerim, Popescu'dan sonra savunmanın bel kemiği Davinson Sanchez ve de cümle rakiplerin gözünü yaşartan, yaşlı ama gençlere taş çıkartan Mertens ve Muslera. Bakın bütün takımı saydım. Sonuç bu yıl Süper Lig'de dokuz maçta sekiz galibiyet, bir beraberlik ve yirmi beş puanla liderlik. Var mı itirazı olan? Hala ne dedikodusunu yapıyorsunuz Galatasaray'ın ve Okan Buruk'un? Bütün bu saydıklarıma ilaveten deplasmanda on üç maçlık süreli galibiyetler. Bugün ligin tepesindeki bir Galatasaray. En yakınındakilere yedi, sekiz, dokuz puan fark atmış bir Galatasaray var. Takımın başında da kıskançların, yerinde gözü olanların çemkirdiği, daha elli bir yaşında başarının doruğuna ermiş bir hoca Okan Buruk var. Taşıyorum ya. Hakikaten nedir bu amansız mücadele? Nedir bu kadar yerme? Galatasaray'ı şampiyonluktan engelleme çabaları. Bırakın ya, insanlar futbol oynasın. Galatasaray'ı da, Fener'i de, Beşiktaş'ı da, Trabzon'u da, hepsi de. Kim iyiyse o şampiyon olsun. Baltalamak niye anlamıyorum. Bunları görmeyenlerin de gözüne gözlük diyorum. Duydun mu Acun Efendi? Bunları da analar doğuruyor. Behey mübarekler. Niye her şeyi parmaklıyorsunuz? Neden üzerlerine bu kadar gidiyorsunuz bu insanların? Kendini futbol allamesi zannedenler hiç mi bunları doğuran analara saygınız yok? Versenize Sezar'ın hakkını Sezar'a. Galatasaray'a yüklenmek için poponuzu yırtacağınıza asırlık camiaya resmen hakaret eden başkanlar, türedi başkan yaverleri içinde bir şeyler söylenip yazsanıza. Alayınız kadınların uğradığı haksızlıklara karşı ayağa kalkıyorsunuz. Helal olsun da. Neden başarılı Galatasaray takımının analarına saygı göstermeden onların evlatlarını üzüyorsunuz? Hani kibarca konuştum. Kibarca konuştum. Gırtlak dokuz boğum çünkü. Açtırmayın kutuyu, söyletmeyin kötüyü. Saygılı olun biraz etrafınıza. Bu kadar yeter. Anlayanlara. Ha, varsa eleştirilecek bir şey, onları zaten anaları da uyarır, babaları da. Aklı başında herkes de. Ancak lider kulübü, takımı, oyuncuları, hocasını Galatasaray'ı şampiyon yapmamak için tefe koymak da ne demek ya?
Gurur duyun aslında Galatasaray'ın kimliğiyle, oyunuyla. Bunları yapanları aklı selime, insafa, hoşgörüye ve Galatasaray'ı alkışlamaya davet ediyorum. Şimdi maça geçiyorum. Nefis gollerin daha onuncu dakikada başladığı maçta Galatasaray deplasmanda Antalyaspor'a göz açtırmadı. Bir golü de sayılmadı. Ne demişti Atatürk? Beni görmek mutlaka yüzümü görmek demek değildir. Benim fikirlerimi, benim duygularımı anlıyor ve hissediyorsanız bu yeterlidir. Çok güzel laf. Okan Buruk'un oyun planını anlıyor musunuz? Futbolcularıyla ilişkisinin farkına varıyor musunuz? Güler yüzle takımını yönettiğini görüyor musunuz? Dünya yıldızları Icardi'nin, Osimhen'in, Muslera'nın birbirlerine sevgisini, Okan Buruk'a nasıl sarıldıklarını da görüyor musunuz? Bunlar sevgi ve saygının yarattığı duygular. Bedene sinmiş duygular. İlave edemezsin, zerk edemezsin, e, yapma olarak giydiremezsin üzerine bu elbiseyi. Bunlar sevgi ve saygının yarattığı duygulardır. Peki sahadaki Galatasaray ne yapıyor? Maçın başından sonuna kadar rakibi presle boğuyor. İçeride dışarıda fark etmiyor bir durum. Anlasanıza Okan Buruk'un oynattığı futbolu. Antalya'da da öyleydi Galatasaray. Bulut gibi çöktüler üzerlerine rakibinin. Atak yapamadı rakip. Bir şut vardı ilk yarı uzaktan. Muslera'nın parmaklarının ucuyla kornere attı. Hepsi bu. Galatasaray forveti ve savunmasıyla beraber rakibin üzerine çullandı. Sanchez geçilmez bir köprü. Köprü diyorum ona. Çünkü hem kalesini çok iyi savunuyor hem atak başlatıyor. İleri geri olayında köprü oluyor. Abdülkerim, Kaan Ayhan, Jakobs körük gibiler. Futboldan nasibini alamayanlar, bunları göremeyenler de aradan cımbızla hataları çekip onları işliyorlar. <laughs> Yazıklar olsun. Futbol öyle bir oyun ki takım halinde başarılı olacaksın. Öyle ferdi, münferide bir kişi iki kişinin iyi oyununa sığınmayacaksın. Takım olarak işleyeceksin. Yardımlaşacaksın. İleri geri çalışacaksın. Her topla buluşmanda doğru işler yapacaksın ki alkış alasın. Galatasaray bunları en iyi başaran takım. Bu ülkede Galatasaray bunları en iyi başaran takım. dört altı sıfırın altılısı pirina balıkları gibi. Icardi biraz ağır aksak yürüyen silah ama <laughs> on ikiden vuruyor. İki kere vurdu Antalyaspor'u, durdu. Yetmedi mi? Icardi'nin o iki golü sezginin, çevre kontrolünün, çabuk algılamanın yani sürati intikalin isabetli vuruşun eseri. Bakın kaç meziyet saydım. Icardi bunların hepsini bedeninde tutuyor. Kerem gitti ya. Şimdi futbol havarileri Icardi Kerem uyumunu dillerine doladılar. Ne oldu? Kerem gitti, Icardi yalnız kaldı. Ne oldu? Yunus'la Sallai ile Icardi yine hem de deplasmanda iki çaktı.
Ne diyorsunuz? İlk golde Mertens'in kornerinde iki rakibin markajından kurtulup öne hamle yaparak zor açıdan golü kafayla atması ders olarak okutulmadı genç çocuklara. İkinci gol Kerem gitti Yunus var dedirtecek şekilde Yunus'un mükemmel bir pasıyla Icardi'nin de muazzam bir sezgi, hamle ve ters köşeye dokunuşuyla dakika elli iki durum iki sıfır. Buyurun. Hani yalnız Icardi? Hani koşmuyordu Icardi? İki tane golü çaktı. Ona hizmet edenler de kornerden Mertens'le <laughs> Kerem'in yerinde oynayan Yunus Akgün'le. İkinci yarı dakika yetmiş bire kadar Mertens oyunda, kornerler onun. Oyunu yönetmek onun, sıkışana yardım görevi onun. Daha ne istiyorsunuz ya? yetmiş birde Mertens ve Kaan Ayhan çıkıyor. Ziyech ve e, dinlendirilen Barış Alper yarım saatliğine oyuna giriyor. Takıma bakın. yetmiş sekizde Okan Hoca Yunus ve Icardi'yi de oyundan alıyor. İki tane önemli adam. Yerlerine Bay Şuayb ve Victor Osimhen giriyor. Yani Amasya'nın bardağı biri olmazsa biri daha, kim oynarsa oynamayanın yerini dolduruyor. Icardi Osimhen değişikliği hakikaten pek kimsenin yüreğinin yetmeyeceği bir değişiklik. Kimseden de gık yok. Alayı hocalarına saygılı. Var mı böyle güler yüzle sevgi dolu bir otorite ve futbolcularının kendisini sevdiği bir hoca? Galatasaray hala bastırıyor. Dakika doksan artı iki. Dünya ekranlarına, yazılı basın sayfalarına girecek bir fotoğrafla Victor Osimhen şahane ötesi bir gol atıyor. Al o vuruşu çerçevelet, otobüs duraklarına as. Kapadokya'da balonla göklerde gezdir. Boğaz Köprüsü'nün ışıklı reklamı olarak as. Avrupa'da görsün, Asya'da görsün. Kadınlar da bu estetik golü kolye diye boyunlarına taksın. Saç tokası olarak başlarında taçlandırsınlar. Bakın şimdi. Takımda beş oyuncu değişikliği yapılmış, dakika doksan artı iki. Galatasaray'da oyun şekli değişmiyor. Yine pres, yine baskı. Yedek diye girenler şiir gibi golün hazırlayıcısı oluyorlar. Noktayı koyan da Osimhen. Ziyech sağdan yüksek bir orta gönderiyor. Rakip topa hamle yapıyor. Osimhen rakibin vuramayacağını anlayınca tetikte bekliyor. Sırtı kaleye dönük. Top yere vurup havalanınca Osimhen de havalanıyor ve o endamı güzel adam öyle bir röveşata yapıyor ki müzeye asılacak cinsten. Ruhun şad olsun Metin Oktay. Olsaydın da kendini görseydin bu golde. Hep Galatasaray'dan mı çıkıyor ya bu estetik vuruşlar? Metin Oktay, Tanju, Hacı, Jardel, Drogba, Fener'e attığı iki çatal golüyle Sneijder.
<laughs> Neyse, reklamlar bitti, bizden ayrılmayın misali devam ediyorum. Nedir bu V A R kararlarındaki kılı kırk yaran inceleme? Bezdirdi ya. Sanki duman aramak için ciğer röntgeni seçiyorlar. Sahadakilerin zaten teri kurudu, zatürreye olacaklar. İzleyenler de verem oldu beklemekten. İşgüzar varcılar. Ne yapmak istiyorsunuz siz? Osimhen'in kaymak gibi ilk golünü iptal ettiniz. İptal değil, badem ettiniz. İçinizden biri de demiyor ki Osimhen'in bu röveşata golünü de iptal edersek hem futbola ihanet etmiş hem günaha girmiş oluruz diye. Biriniz itiraz edin ya. Şimdi bir teklifim de var. Yani bu VAR'la ilgili olan offside çizgilerinde bir önerim de var. Kıymık gibi ayak burnunun yarım santim önde oluşu futbolcuya ne fayda getirir arkadaş? U E F A'ya da soruyorum. Yarım santim, bir santim önde. Hangi avantajı kılar yahu? Yapmayın, gözünüzü seveyim. O kadar koşu mesafesinde kimin adalesi kuvvetliyse onu geçecek. Yani bir santimin ne önemi var bunun? UEFA. Değiştirin şu kıl payı da hiç olmazsa bir adım mesafesi koyun. kırk bir ayak, kırk üç ayak. Ha, hadi onu anladım. Ama ya yarım santimle bu şahane gollerin iptali içinize siniyor mu sizin ya? Sonuç. Galatasaray üç, Antalyaspor evinde sıfır. Antalyaspor'un yapacağı bir şey yoktu. Galatasaray çok farklı bir takım. Hocasını parçalayıp bölmek isteyenler içeride dışarıda ibadullah. Buna rağmen Başkan Dursun Özbek'in takımı, Okan Buruk'un evlatları, anaların doğurduğu kınalı kuzular sevenin sevmeyenin ağzını bir karış açık bırakıyor. Bu hafta çarşambaya Galatasaray İsveç'in Elfsborg takımıyla Rams Park'ta oynayacak. İsveç Ligi'nde yirmi yedinci haftada kırk bir puanla yedinci sırada. Yani toplam seksen bir puanın sadece yarısını toplayabilmiş bir ekip. Umarım Galatasaray bu kadar sıkıştırılmış maç programında U E F A'nın da hakkını verir, maçı kazanır da otuz altı takım arasında ilk beşe girerse kimse şaşmasın. Bunları da antiparantez hatırlatayım size. Antalyaspor maçından sonra Trendyol Süper Lig lideri Galatasaray'ı tebrik ediyorum. Sadece ben değil. Antalyaspor'un hocası Alex de Souza da Türkiye'nin en iyi kadrolu ve en başarılı takımı Galatasaray diyor. Basın toplantısına çıkan Mehmet Aurelio da Galatasaray çok iyi oyunculara sahip, çok iyi bir takım diyor. Futbolun içinden gelmiş, Türk futbol severlerin kalbine girmiş bu iki kalite futbolcu da işin garibi <laughs> eski Fenerbahçeli. Kalın sağlıcakla. Söyleyecek başka bir laf yok.